Çıkarıyorsun? Kes ya bir.
Ya hayır, Erdoğan cekcak diyorsun.
Ya bir kes.
Köprü yaptı, yol yaptı, hastane yaptı, savunma sanayi yaptı.
Ya bir kes. Ya kardeşim tamam. Onlar oylandı kardeşim. Biz iki bin on sekiz ve sonrasını oyluyoruz.
Onu da kazan, iki bin yirmiyi de kazanacak, merak etme, yirmi üçü de kazanacak.
Allah aşkına bir kes ya. Ya Cem bir saniye ya.
Tamam.
Erdoğan cekcak, TOGG yapıyor cekcak.
Ya kardeşim yeter ya, bu kadar savunma ya.
Bir saniye.
Bırak kendisini savunur ya.
Hastane yapıyor cekcak, araba yapıyor cekcak, silah yapıyor cekcak diyorsun ya.
Kardeşim neyin cekcakı ya? Ortada zaten. Kardeşim ortada. Bak doların kur oranı da ortada, enflasyonun oranı ortada.
Araba yaptı bu ülke, araba araba.
İstediğin kadar makyajla enflasyon kaç olmuş?
Savunma sanayi uçuyor. Bak Canik firması İngilizlerin en büyük şirketini satın aldı.
Kardeşim Jack Jack bunlar, Jack Jack. Ben cebine girene bakarım vatandaşım.
Ya halk zorlanıyor, ayrı bir şey zorlanıyor.
Boş ver, bırak. Bırak kardeşim. Ne demek zorlanıyor ya?
Üretim yok diyor ya.
Dalga mı geçiyorsun sen ya?
Üretim zorlanıyor.
Ya ben sana diyorum ki salçanın fiyatı kırk sekiz lira olmuş, bazı yerlerde altmış beş.
Her yerde olmuş. Ya bütün enerji, enerji maliyetleri var ya.
Utanmıyor musun ya? Nasıl konuşuyorsun sen böyle ya?
Enerji maliyetleri iki üç kata çıkmış.
Ya palamut dedin, balık çıkmış dedin.
Lojistik artmış.
Git alabiliyor musun bakalım? Kaç kişi alıyor onu?
Merak etme, o balıkçıların kim oy verdiğini görürsün seçimde.
Kaç kişi alıyor onu? Kaç kişi alıyor? Ne balıkçısı? Balığı alanlardan bahsediyorum.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Sen ne konuşuyorsun?
Evet.
Peki Cem Bey, bu tartışma yeter.
Müsaade.
Şimdi e, Ersan Bey solo yapsın.
Tamam ben şimdi ben şimdi ben
Ama
Sonra da size döneyim
şimdi
hayır, az konuşuyor, kendisi şey yapıyor
solo için.
kardeşim
yani.
Döneceğim, size de döneceğim.
öyle bir dünya yok.
Tamam.
Yok.
Biz kendisini misafir sanatçı olarak kabul ettik. Bizden fazla konuşabilir. Sorun yok.
Hayır değil, gerçek üretim yok diyor.
Çoktandır yoktu, acısını alıyor.
Nasıl üretim yok ya?
Tamam.
Tamam kardeşim.
Tamam. O bir dediğim gibi o bir
Bak ben şimdi
Üretim yok
solo
ben şimdi ben
diyor.
yapsın, sonra da size
şimdi
Savunma sanayi ihracatın on beş milyar dolar olmuş.
döneyim. Bir sakin.
bak kardeşim ya olmuş da vatandaşa yansıması yok Cem.
Onu niye kabul etmiyorsun? Ya bir sürü insan çalışıyor bu işlerde ya.
Cem müsaade et sana söyleyeyim.
Ya insanlar çalışıyor bu işlerde.
Müsaade eder misin? Müsaade eder misin? Ya bir dinle bunları ya.
Mühendisler çalışıyor, gençler çalışıyor ya.
Ya bunları bir dinle ya. Bir dinle, dinle ya. Dinleme huyun yok mu senin?
Yapmıyor diyorsun. Canik bu İngilizlerin en büyük savunma sanayi şirketini bir milyara satın aldı ya.
Kardeşim ya sen o zaman bu ülke güllük gülistanlık Cem, niye burada kendini yırtıyorsun?
Büyük iş yaptı ya. Ya bütün dünyada olduğu gibi bizde de sıkıntı var.
Ha? Niye yırtıyorsun kendini? Niye yırtıyorsun kendini?
Dar gelirler zorlanıyor, orta gelir zorlanıyor ya.
Niye yırtıyorsun kendini?
Ya sıkıntı var.
O zaman sıkıntı varsa, sıkıntı varsa onu söyle kardeşim.
Enerji maliyetleri artmış, lojistik artmış, ham madde artmış.
Niye öyle diyorsun? Hayat pahalılığı var. Ne demek lan bu?
Hayat pahalılığı var. Bir yıldır var.
Ne demek bu? Kardeşim ne demek? Ne demek bir yıldır var ya?
yirmi yıldır nasıl seçim kazanıyor Erdoğan?
Ne demek? Kaç yıldır olacak hayat pahalılığı? Kaç yıl sürecek?
Ya ne yapsın? E pandemi girdi ya.
Tamam.
Tamam.
Ben, ben müsaade ediyor musun?
Rusya-Ukrayna savaşı girdi ya.
Bir es.
Müsaade ediyor musun?
Ya Erdoğan dünyayı açlıktan kurtardı.
Cem müsaade ediyor musun?
Tahıl koridoruyla ya.
Kardeşim yeter.
Hayır, gerçekleri niye söylemiyorsun?
Yeter ya.
İşine gelmiyor.
Yeter ya. Ya Cem
Tamam.
Bırak
yeter ya.
Cem Bey
Allah aşkına ya.
Yeter, şekerim yükseldi.
şimdi bir, bir
Gerçekleri söyle.
Kardeşim gerçekleri söylüyorum.
Üretim, üretim yok diyorsun ya.
Sen yalan söylüyorsun. Bak sana söylüyorum, gözünün içine de bakarak söylüyorum.
Ya üret, sen yalan söylüyorsun.
Sen yalan söylüyorsun. Benim verdiğim her veri açık kaynakta var, doğrulanmış.
Direkt yalan konuşuyorsun ya. Yok ya.
Sen kalkıyorsun oralardan buralardan atıyorsun burada.
Ülke yedi nokta altı büyümüş. Ya Dünya Bankası kabul ediyor büyümeyi ya.
Aynen öyle. Aynen öyle. Kimi kandırıyorsun sen?
Dünya Bankası kabul ediyor.
Kendini kandırıyorsun. Ne yapıyorsun sen?
Dünya Bankası da mı yalan söylüyor?
Ancak o o kirlilikleri halıların altına süpürürsün.
Ya bırak.
Sen milleti kandırabileceğini mi zannediyorsun?
yirmi yıldır gördük her seçimde. Aldın gördün.
Git de milletin içine çık bakayım. Git de çık milletin içine.
yirmi yıldır dümdüz etti AK Parti seni.
Git de millete anlat bunu. Git o esnafa anlat.
Biz seçimde iki bin yirmi üçte anlatırız.
Git o yoksul vatandaşa anlat.
iki bin yirmi üçte göreceksin.
Ya anlatırsın.
Ne diyeceksin o zaman bakacağım.
Bak gittiğin orası. Beni tahrik etme. Onu gideceksin, seçime kim girecekse onlara söyle.
Ya o zaman niye muhalefet yapıyorsun?
Bana söyleme.
Niye muhalefet yapıyorsun o zaman?
Bana söyleme. Ben muhalefet yap. Ben neyse hakikat onu söylüyorum.
Yok ya. Niye büyümeyi kabul etmiyorsun?
Siyah siyah, beyazı beyaz diyorum.
Niye savunma sanayini kabul etmiyorsun?
Müsaade ediyor musun? Müsaade ediyor musun?
Köprüye karşısın, yola karşısın, hastane karşısın, karşısın, karşısın.
Kardeşim hiçbir yere karşı değilim. Vitrine vizyona karşı değilim. Ben finansmana karşıyım. Ben yap işlet devletlerin bu şekilde yüksek maliyetlerle borçlanarak yapılmasına yaptırılmasına karşıyım.
Ya bırak Allah aşkına. Yüzde yirmi iki. Toplam maliyetlerin yüzde yirmi ikisi ya Batı'nın maliyeti.
Ben Çanakkale Köprüsü'nün niye milletin memleketin yapmadığına karşıyım.
Karşısın ya, hoşuna gitmiyor. Erdoğan yapıyor çünkü.
Ben niye yap işlet devletçileri benim çocuğumun, torunlarımın cebinden çıkacak paralarla beslediğimize karşıyım.
Hoşuna gitmiyor. Hoşuna gitmiyor. Ya çıkmıyor kimsenin parasından, cebinden çıkmıyor.
Ben vatandaşın, halkın yanındayım.
Senin çocuğunun cebinden çıkmıyor.
Sen ne konuşuyorsun?
Sen de konuşuyorsun.
Yüzde yirmi iki.
Niye lafı saptırıyorsun? Niye lafı saptırıyorsun?
Ya toplam maliyetlerin, yatırımların yüzde yirmi ikisi yap işlet devret.
Ha, bırak Allah aşkına. Sen çıkıp burada kaç defa yalan söyledin? Osman Gazi Köprüsü'nde zarar etmiyormuşuz.
Ya zarar etmiyorsun ya.
Nasıl etmiyoruz ya? Nasıl etmiyoruz?
Etmiyorsun.
O aradaki farkı kim ödüyor?
Bir tane söylüyor. Ya iki tane örnek veriyorsun.
O garanti ücretleri kim ödüyor? Ya bu kadar yalan söyleme Cem ya.
İzmir, Bursa.
Allah seni çarpacak ya.
Hayır, senin işine gelmez, işine gelmez.
Bak senin işine gelmiyor ya.
Senin işine gelmez.
Senin işine gelmiyor benim söylediklerim.
Millet görüyor, hiç merak etme.
Tamam.
Ben çünkü gerçekleri senin gözünün içine çakıyorum ya.
Millet onlardan memnun. Sen tipik, sen tipik bir muhalif gibi hizmetlerden memnun değilsin.
Yapma ya. Hayır kardeşim, sen beni başkalarıyla karıştırıyorsun.
Çünkü siz bu ülkeye hizmet edemezsiniz.
Hiç de ben öyle değilim. Ben önüme bakıyorum.
Yok öyle.
Yanıma ve arkama değil.
Niye büyümeyi kabul etmiyorsun?
Tamam mı? Senin gibi iki bin ikilerden itibaren konuşmuyorum.
Niye büyümeyi kabul etmiyorsun?
Kardeşim, büyümeyi şöyle kabul etmiyorum.
Savunma sanayi hoşuna gitmiyor bak. Onu söyleyemiyorsun.
Bu büyüme gerçekçi bir büyüme değil.
Selçuk Bayraktar'ı övemiyorsun.
Bu büyüme halka yansıyan bir büyüme değil. Bunu söylüyorum.
Bir yıldır sıkıntı var.
Sermaye sahiplerinin cebine giden büyüme.
Bir yıldır var. Bir yıldır.
Sen, sen fiyat pahalılıklarından ortaya çıkan tüketim büyümelerini bana gerçek büyüme olarak anlatamazsın.
Ya ihracat, ihracat yüzde üç, sanayi yüzde yedi büyümüş ya.
Anlatamazsın. İthalata bak kardeşim.
Ya o enerjiden kaynaklı.
İthalata bak kardeşim. Sen, sen bak. Sen bak, sen bak.
Allah Allah.
Şu anda Eylül, Ekim, Kasım aylarında ödenecek iç borçlardaki faizlerin yüksekliklerine bak.
Ya ben biliyorum o rakamı. Hepsini ödüyoruz biz. Hepsini öderiz.
Ana parayı geçmesine bak. Ne anlatıyorsun Cem bana ya?
Türkiye'nin ithalatının tek sebebi enerjidir ya, başka bir şey değil.
Kardeşim, dolar yirmi liraya çıkmasın diye ödediğim bedele bak. Niye ödüyorsun o bedeli?
Ya faizler artırsa daha kötü.
Sırf ekonomiyi canlı tutmak için.
Va faizler artırsa daha kötü ya.
Bırak Allah aşkına. Dur, müsaade et.
Bilmiyor musun ya? Allah aşkına ya.
Müsaade et. Şimdi bakın.
Tamam. Şimdi Cem Küçük bir kez daha uyarıyorum.
Bakın. Şöyle söyleyeyim.
Bir Ersan Hoca tamamlasın, sonra size döneyim.
Dünya, dünya bak çok basit. İki size şey vereceğim, veri vereceğim.
Bu arada süremiz dar, hatırlatıyorum hepinize.
Tamam, biliyorum. Dünya eşitsizlik raporu. Tamam. Türkiye Cumhuriyeti'nin yetişkin nüfusunun kalburüstü yüzde onu bu ülkenin milli gelirinin yüzde elli dört virgül beşini, yani elli dört buçuğunu alıyor. Orta yüzde kırklık kesim yüzde otuz üç buçuğunu alıyor. Alt yüzde ellilik dilim ise gelirin sadece yüzde on ikisini alıyor. Ben size başka bir şey söyleyeyim.
Bütün dünyada gelir eşit mi dağılıyor Kübra Hanım?
sekiz yüz milyar dolarlık, bir ya kesme ya, yeter ya, kabak tadı verdin ya.
Eşit mi dağılıyor Kübra ya?
Not alın, not alın.
Kübra Hanım söyler misiniz ya?
sekiz yüz milyar dolarlık milli gelirin otuz milyon yetişkini yıllık elli yedi bin lira alabiliyor sadece, aylık dört bin sekiz yüz asgari ücretin altındayız.
Eşit dağılmıyor, orada da çok fazla. Bizde de fazla, orada da fazla.
Altı yüzde elli.
Kim diyor bunu?
Dünya eşitsizlik raporu ya.
ENAG mı diyor?
Dünya ne E N A kardeşim?
ENAG mı diyor?
Bak sen işte böyle işine gelmedin, böyle küçümsüyorsun ya.
Ya Amerika'da beş kişi servetin yüzde beşini alıyor ya.
Sen E N A küçümsüyorsun, onu ki sana göre ne doğru kardeşim ya?
Ya Amerika'da bir adamın üç yüz milyar dolar serveti var ya.
Ne, ne doğru ya? Bırak Amerika'yı.
iki yüz elli milyar doları var ya.
Şimdi de birazdan Uganda'ya gideceksin. Suudi Arabistan'dan örnekler vereceksin.
Ya bütün dünyada eşitsizlik var.
Bak bırak bırak bak. Ben sana bir şey söyleyeceğim bak.
Serbest piyasanın olduğu her yerde para eşit dağılmaz.
Sen bunlara cevap vereceksin. Bırak sen onları.
Ya bırak Allah.
Satın alma gücü.
Amerika'da öyle mi? Avrupa'da öyle mi?
Satın alma gücü. Alt yüzde ellilik yüzde ellilik dilimde Almanlar Türklerden, bizlerden iki virgül otuz üç kat fazla gelir elde ediyor.
on birinci sıradasın.
Alım gücü bu. O, o adam oraya gelip, o kadın buraya gelip tatil yapabiliyor.
Olsun. Ama sen nereden nereye geldin ona bak. Nereden nereye geldin?
Sen onun için gidemiyorsun.
Nereden nereye geldin?
Nereden nereye gelmedin? Sen, sen dokuz bin beş yüz dolarlara düştün on iki bin beş yüz dolarlardan.
Bırak Allah aşkına. Nereden nereye geldin? Oraya kim getirdi?
Bana anlatma.
on iki bin beş yüz dolara kim getirdi?
Ver ya. Kim düşürdü dokuz bin beş yüze?
AK Parti. AK Parti.
Hani yirmi bin dolara çıkacaktı?
AK Parti.
Neyle düşecek? Bırak onları.
Yapıyor işte ya. Bu kadar hizmet yaptı ya.
Ya ben sana biraz önce, sen de bir utanma olur ya.
yirmi yıldır. Ya bırak, doğru konuş.
Ben sana söyleyeyim hakikaten.
Bak öyle deme.
Ya düzgün konuş Biraz önce sana bırak ya, sen yalan konuşuyorsun.
Sen Yalan konuşuyorsun. Sen halka oynuyorsun.
Biraz önce senin bahsettiğin dokuz bin beş yüz doları hangi emekli hangi işçi alıyor?
Yalan konuşuyorsun. Üretim yok diyorsun bu ülkede. Kimi alıyor ya?
Dinle imanla söyle. O rakamı kim alıyor kardeşim?
Ya dünyanın neresinde para eşit dağılıyor ya?
Kimin cebine gidiyor? Kimler yiyor bu paraları?
Kimin? Hangi parayı?
Biraz önce söylediğimiz dokuz bin beş yüz doları.
Ya para her para para serbest piyasada eşit dağılmaz.
Kaç kişi alıyor dokuz bin beş yüz doları? Yılda dokuz bin beş yüz doları.
Bazı adamlar daha çok kazanır ya.
Ha işte bak, işte buna o zaman itimat edeceksin.
Amerika'da bir adamın üç yüz milyar doları var.
Bu verilere bırak Amerika'yı.
Ne yapacağım şimdi ben?
Kaçma şimdi Amerika'ya. Gel buraya, buraya, bu coğrafyaya gel.
Ya o zaman bir formül söyle eşit bulan, ben sana oy vereyim.
Ha şimdi formül mü? Sen adil, adaletli gelir dağılımı sağlayacaksın. Onu söyleyeceksin.
Ya şimdi adil dağılıyor zaten.
dokuz bin beş yüz dolar övünülecek bir rakam değil.
Eskiden hiç alamıyorlardı bunları ya.
on üç bin beş yüzü dokuz bin beş yüzü alman ayrı.
Şimdi bak enge- engelli iyi maaş alıyor.
yirmi bin dolara çıkamaman ayrı.
Bak, bakım
Bir dakika.
dokuz bin beş yüz doları
Konuları
maaşı alıyor,
sen daha doğru
takip
alıyor.
dürüst dağıtamıyorsun adaletli.
edilebilir bir hızla tartışın.
Ben onu söylüyorum sana.
Eskiye göre daha iyiyiz.
Bir şey söyleyeceğim.
Kardeşim, millet,
Daha iyisin.
Bir şey söyleyebilir miyim?
millet fakir fukara yaşamak istemiyor.
Bilgisayarların işletim sistemleri gibi benim ve izleyicilerin de ikimizin arasındaki tartışma hızını takip edebilme
Millet adaletli yaşamak istiyor. Millet iyi giyinmek istiyor. İyi yemek istiyor.
O yüzden yirmi yıldır iktidar AK Parti.
Kardeşim ama sen ne
kapasitemiz var ama yani
O
yapıyorsun Ulvi Fa- Ya
karışmasın konular.
yüzden yirmi yıldır iktidar.
ben bir şey söyleyeceğim Faruk kardeşim burada.
İyi yüzden yirmi yıldır iktidar.
iki bin lira, iki bin beş yüz lira ödeyerek otuz, otuz milyar Türk lirası ödeyeceğini söylüyorsun. Yazık ya. Bu kadar insanı sen bu ülkede
Ne ödüyorsun ya?
Konudan konuya atlamadan anlaşılır şekilde tartışın
iki bin iki bin beş yüz lira ödeyemeyecek duruma
Ne o ya?
lütfen.
getirdiysen buna üzülmen gerekir.
Ne o? Ne ödeyecek?
E biraz önce açıklamalar işte iki bin iki bin beş yüz lira borçların tasfiyesi. Niye ödeyemiyor insanlar ya?
Ya var bazı insanların borcu olur. Ya her yerde olur bu ya.
Sen pansuman yapıyorsun. Niye sebeplerine bakmıyorsun da sonuçla ilgileniyorsun ya?
Borcunu ödeyemeyen insan olur ya. Senin elinde formül var mı her borcu ödenecek? Ya öyle bir şey söylüyorsun ki sanki para her yerde eşit dağılıyor.
Kardeşim bak, ben tekrar söylüyorum sana açık açık.
Ya Avrupa'da da bir adamın yüz milyar doları oluyor ya.
yüz yetmiş üç bin, bak on sekiz yirmiden dokuz bin beş yüz dolar yüz yetmiş üç bin üç yüz yetmiş beş liraya tekabül ediyor.
Bırak Allah aşkına ya.
Var mı? Kaç Allah kulu alıyor bu ülkede bu dokuz bin beş yüz liradan?
Sevgili izleyiciler,
Ya bir sürü kişi de
Ya kendi,
kişi
alıyor ya.
kendi kaç kişi alıyor?
Almayana da devlet yardım
başı e, milli gelirden
Kaç kişi alıyor?
ediyor.
bahsediyor
Ya Tayyip
Ya beş bin beş yüz
Ersan Şen.
Erdoğan söyledi demin ya.
lira senin asgari ücretin, ben ne diyorum, sen ne diyorsun ya?
Yardım edeceğiz diyor dar gelirliye.
Bak kardeşim ben ne bak ben ben diyorum ki sana bak ben diyorum ki yüz yetmiş üç bin üç yüz yetmiş beş lirayı sen toplamda ödemen gerekir değil mi?
Ediyoruz diyor.
beş bin beş yüz on iki ile çarp altmış altı bin lira.
Ya o ortalaması ya öyle bir şey olabilir mi ya?
altmış altı bin nasıl olamaz ya?
Ya öyle bir şey olur mu?
Ama bu ülkenin yarısı asgari ücretli ya.
Devlet herkese Gülay Hanım'a dokuz bin beş yüz, Faruk'a öyle bir şey olmaz ya.
Cem, Cem ülkenin yarısı asgari ücretli, gözünü aç.
Bazı adamlar çok kazanır.
Almanya değilsin sen. Gel uyan, uyan, uyan bir gel buraya.
Ya Almanya'da bir adam, ya Mercedes'in sahibinin yüz milyar doları var.
Ya kardeşim sen bak Almanya'nın alım gücüyle, Faruk onu doğru söylüyor.
Adam gelirin çoğunu alıyor.
Alım gücüyle yarışmıyoruz. Parasının değeriyle yarışmıyoruz.
Ya sen yanlış bilgi veriyorsun halka ya.
Ama sen şurada bu emeklilerle ve kamuda çalışanlarla dalga geçiyorsun ya.
Para niye eşit dağılmıyor? Ya on yaşındaki o, hayır on yaşındaki çocuk niye dokuz bin beş yüz dolar almıyor diyor.
Onların gözünün içine baka baka yalan söylüyorsun ya. Ne yapsın bu insanlar?
on yaşındaki çocuk çalışıyor mu ya?
Sürekli sabretsin, şükretsin mi?
Son on dakikam bitirsin ki size geçeyim.
Şimdi iki çocuklu, iki çocuğu olan bir polis memuru, iki çocuğu olan bir kamu görevlisi İstanbul'da nasıl yaşayacak? Kaç lirayla yaşayacak ya?
on dört bin lira maaş alıyor polis, geçinir.
Nasıl, nasıl yaşayacak ya?
on dört bin lira maaş alıyor, geçinir, geçinir, geçinir.
Nasıl yaşayacak ya? Yaşayamaz. O parayla da yaşayamaz. Bunu sen de biliyorsun. Ne yapacak?
Anadolu'da karı koca çok iyi geçinir. Anadolu geçinir ya.
Sihirbazlık mı yapacak? O zaman niye bu maaş promosyonunun peşine bu kadar düştü?
Ya